Merhaba, benim adım Mohammad Kasem, yirmi yaşındayım, Filistinliyim, Filistin'den geldim ben. Ee, Ege Üniversitesi'nde Türkçe Öğretmenliği bölümünü kazandım ve şu an T bir'de B bir seviyesinde e, okuyorum. Ee, benim hayalim Türkçe öğretmeni olmak ve mezun olduktan sonra Filistin'e gidip kurslar açacağım Türkçe öğretmek için. Şöyle, ben ülkemdeyken e, Türkiye'deki üniversiteleri araştırdım. Ondan sonra ailemle İzmir'e tatile geldim ve Ege Üniversitesi'nde gezdim ve çok beğendim. Ve arkadaşlarım zaten burada Ege Üniversitesi'nde okudular e, Türkçe öğretmenliği yani. Ben sordum arkadaşlarıma, onlar da tavsiye ettiler bana Ege Üniversitesi'ni. Yani şöyle, bildiğim kadarıyla çok imkanlar var. Mesela spor, e, spor salonları var, yüzme havuzu var. Ayrıca yemekhanelerde e, ücretsiz yemek var. Sosyal ortam ve ders dışı e, etkinlikler var. Üç kelimeyle bir düşüneyim. E, dijital okuryazarlık performansı, büyük bir kampüs, yardımsever ve e, güler yüzlü hocalar gördüğüm kadarıyla.